Kıyamet gününde bir adam getirilir ve cehenneme atılması emredilir. Tam cehennemin kenarına ulaşınca adam arkasına dönüp bakar. Allah Celle Celaluhu buyurur ki, ey kulum, seni arkana döndüren nedir? Niçin arkana baktın? Kul gözyaşlarıyla cevap verir, Ya Rab, dünyadayken senin bana merhamet edeceğini zannediyordum. Dünyadayken böyle olacağını, cehenneme gideceğimi düşünmüyordum. Allah Celle Celaluhu buyurur, ey kulum, dünyadayken benim hakkımda nasıl zanda, düşüncede bulunuyordun? Kul der ki, ey Rabbim, dünyadayken bana merhamet edeceğini zannediyordum. Bunun üzerine Rabbimiz, sana merhamet ettim, sana merhamet ettim kulum. Alın kulumu cennete koyun diye emreder. İşte Allah hakkındaki iyi zannın, hüsnü zan gücü budur. Daima Rabbimiz hakkında iyi zanda bulunalım. Yorumlara elhamdülillah yazıp abone olarak bu hayrı yayalım.